Buyurun Tarık Bey. Ne istiyorsunuz?
Kızımı.
Kızınız evinde. Gayet de mutlu.
Kızımın kendi evinde daha mutlu olacağından eminim.
Tarık Bey, hiç tartışmayalım ha. Kızın hayatının içine ettiniz zaten yeterince. Değil eve gelmeyi sizi görmek istediğini bile sanmıyorum ben.
Onu almadan şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Sınırlarımızı aşmayalım isterseniz.
Ne oluyor baba?
Seni almaya geldim, yürü. Gidiyoruz.
Baba ben bir tatsızlık olsun istemiyorum lütfen.
Hey iyi işte o zaman. Gidiyoruz.
Pelin hiçbir yere gelmiyor.
Yürü dedim. Kızım, bak şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Böyle bir dönemde babanın yanında olman lazım.
Gelmiyorum baba. Gelmiyorum. Yalnız döneceksin eve. Ben burada kalıyorum. Annemi mahvettin zaten. Benim de peşimi bırak. Tek istediğim huzur.
Huzuru burada mı bulacaksın? Bu evde mi? Bu insanların arasında mı?
Huzur hiç ummadığın bir yerde bulunabilir begim. Yeter ki o yerin içinde gerçek sevgi dolu olsun.
Sen ne dersen de ben sevgiyi de huzuru da burada buldum. Sirac'ın yanında kalıyorum ben.
Çok yanlış yapıyorsun kızım. Bunu er ya da geç anlayacaksın. Seninle de işim bitti sanma. Şimdilik gidiyorum.
Selametle beyim.
Bebeğin sağlığı için hemen koruyucu bir iğne yapmamız gerekiyor. Bir kan uyuşmazlığı durumu olup olmadığını anlamak için de babasının kan grubunu öğrenmemiz gerekiyor.
Babası rahmetlik oldu doktor bey oğlu.
Ana, sen bir dur hele, karışma.
Nasıl? Öldü mü? Daha geçenlerde muayenehaneye gelmedi mi o çocuk?
Kızım, hayat.
O yüzüğü sormuştun ya Kadriye Ana. Hani düğünden sonra beni yıkarken. Bebek Kerem'in bebeğidir. Kadriye Ana.
Hayrola Keremcim? Neden sırıtıyorsun öyle? Bir şey mi oldu?
Ha oldu. Hayatın babasıyla, İsmail abiyle konuştum.
Hmm.
Evlenmemize müsaade etti. Daha ne olsun? <laughs>
Hayat ne diyor peki bu işe?
Ya ne diyecek, razı oldu. Da ve anası içeride ya şimdi. Hele bir çıksın, ondan sonra düğün dernek yaparız. Şimdi yakışık almaz biliyorsun. O yüzden bekleyeceğiz. Daha önce de bekledik, yine bekleyeceğiz hayırlısıyla. <laughs>
<laughs> Yalnız var ya. <laughs> Helal olsun sana Kerem'e. Vallahi helal olsun. Yani hiç göstermiyorsun ama cin gibi bir adammışsın sen ya. Bravo. Bravo. Yani yağlı kapıyı gördün, hemen serdin postu. Bravo.
Ne postu abi, ne diyorsun sen?
Diyorum ki Keremcim, acırsan yetime gelir. Ulan sen ne cin adammışsın, ulan sen ne şerefsizmişsin be. He? Yani durdun durdun, serveti gözünden vurdun ha. Helal olsun vallahi.
Ne serveti, ne parası, ben anlamam ondan bundan. Ben hayatı seviyorum.
Ulan madem hayatı seviyorsun, kızın beş parası yokken, kız köydeyken neden sahip çıkmadın, neden almadın kızı? Şimdi mi aklın başına geldi? Şimdi mi tuttu senin cengaverliğin ha? Bırak Allah aşkına bu işleri, yemem ben bunları Kerem.
Ha, ben almak isterim. İsterim ama gücüm yetmedi, yapamadım. Ama sonra çok pişman oldum. Artık hayatı alacağım. Hayat benim karım olacak. Bunu da böyle bil.
Al olacak. Şerefsiz. Ulan ölmeyi uyumak zannediyor bu be. İt oğlu it. Ah! Ah! Be, uf.